Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 Ağustos Salı günü akşam 9'u 5 geçiyor ve kısa vadeli altın ve gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Altın ve gümüş analizlerinin dünkü yaptığımız özeti şimdi okuyacağız kısaca. Gramların dibe yaklaştığından ons altın ve ons gümüşün ise çoğunlukla arkadaşlar yatay bir seyir içerisinde olduğundan bahsetmiştik özetle. Altın onsta yükseliş trendi 1816 üzerinde kaldıkça devam eder. Destek dirençleri vermiştik. Gram altında 493 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Burada 483 seviyesinin önemli bir destek olduğunu, onun bir altında 480 olduğunu ama yine de arkadaşlar bunu aslında yazmayacaktık ama yine de fazladan yazdığımı sizlere belirtmiştik. Ve burada da 493'lerin altında kaldıkça dün için geçerli bu seviye arkadaşlar. Düşüş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmıştık. Öncelikle arkadaşlar burada ons altından başlayalım. Ons altın şu an arkadaşlar yine yatay bir seyir içerisinde birazcık bozuk bir grafik var. Yani çok fazla tat vermediğini düşünüyorum. 1814-15'lerin üzerinde kapatması gerekiyor ki olumlu bir yerde en azından tehlikesi az bir tarafta kapatsın. Şu an için çok çok kötü bir yerde değil ama arkadaşlar yine de çok iyi bir tarafta olduğunu söylemiyorum. Yani şöyle diyeyim size, yatay negatif tarafta olduğunu ons altını sizlere aktarmak istiyorum. Burada yine üst tarafta 1825'ler bugün direnç noktasıydı. Oralara gidemedi bile arkadaşlar. Yani yine şu yeşil çizgi bize baskı uygulamaya devam edecektir. Yukarı hareketlerde 1823'ler bizi yine direnç olarak karşımıza çıkacak. 1815'lerin altında kaldıkça da aşağı doğru baskının artacağını, bu durumda da 1800'lerin veya 1802'lerin karşımıza çıkabileceğini, daha altta da yine 1790'ların bize çok sağlam destek olarak karşımıza çıkacağını kısa vadede bu şekilde aktarmak istiyorum. Yükseliş trendi devam ediyor ama arkadaşlar bugün veya yarın sabah bozulma ihtimali var ons altında. Pek hoşuma gitmedi bu grafik. 5 saatlik baza baktığımızda yani kısa vadede yani bu günü sanki kurtaracakmış gibi geldi bana. Ama yine 1813'ler 14'ler civarında sanki kapatacakmış gibi. Yani 1812, 1813 o civarlarda günü kapatıp ucundan kıyısından idare eder şeklinde kapatacakmış gibi geldi bana ons altın arkadaşlar. Peki gram altına geçtiğimizde gram altın grafiğini açıyoruz. Gram altında da dedik ki arkadaşlar 493'lerin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Evet, bugün yine 492.3'lere kadar gelsek de bu dolar sayesinde oldu. Çok az bir ons altın etkisi oldu. Burada yine 483'leri çok önemli olduğunu sizlere şöyle anlatmıştık. Tekrar gösterelim. 537'ler görülmüştü. Tabana indik. Tekrar tepki yükselişi olarak gelmişti ve bakın 438, 483'ler burada şu an bize destek oldu. Buranın olması da gayet makul.
490'lara doğru bir hareket olması da normal arkadaşlar ama en azından 490'ların üzerinde kapanış yapmamız bugün için olumlu bir tarafta bir kıvılcım olur. Ama yeterli mi? Değil arkadaşlar. Bence burada biz en azından 492'lerin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor yarından sonra. Dolar TL'de durum iyi tarafa gidiyor. Hatta yarın bir yükseliş trendi başlayabilir diye dolar videomuz var. İsterseniz bunu da kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Ama burada sanki ons altın bozacak mı bozmayacak mı? Bu beni birazcık şüphelendirdi. O yüzden ons altını da en azından 1814'lerin 15'lerin üzerinde kalmasına dikkat etmeniz gerekmekte diye düşünüyorum. O zaman altın tarafında daha iyi bir grafik oluşabilir. Bir de şunu çizmek gerekli arkadaşlar. Şöyle bir trend çizgisini çizdiğimizde burada yine 495'lerin üzerine çıkmadıkça gram altında rahatlama olmaz. Bakın uzun vadeye bakın. Şöyle bir yükseliş kanalından sonra 395'ten 535'e dersek kabaca. Sonrasında 490'a tekrar bir tepki, 510'a tekrar 483'e ve şu an tekrar 490'a, sonrasında 495 diyelim hadi. 495'ten de aşağı doğru hareket gelmemesi için yukarı doğru bu kırmamız lazım ki o zaman şu şekilde bir hareket devam etsin. 600 TL'lerden bahseden arkadaşlar, soran arkadaşlar görüyorum. Şu an için 600 TL olması mümkün değil arkadaşlar. Bu 495'ler kırılmadıkça 600 TL'leri aklınıza getirmemenizi sizlere önerim, yatırım tavsiyesi olmadan. 495'leri kırar, o zaman ondan sonra konuşuruz arkadaşlar bu durumu. Aylık baza baktığımızda arkadaşlar yine çok iyi bir grafik olmadığını yine hafta sonu bahsetmiştik. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Dip noktalara yaklaşıyoruz. Bu ayrı bir konu arkadaşlar ama düşüş trendinin devam ettiğinde aktarmak zorundayız. Günlük bazda bir toparlanma var. Bakalım yarın neler olacak. Önemli bir günmüş gibi geldi bana. Çünkü dolar TL'de bir yükseliş trendi denemesi olacaktır. Yaklaşık 8.42-43 civarından. Bunu da takip edeceğiz. Bu tabii ki gram altına, gram gümüşe etki edecektir diye düşünüyorum. Şimdi gümüş tarafına geçiyorum. Gümüş onsa geçtikten sonra, geçmeden önce pardon arkadaşlar, burada özet grafiği okuyalım gümüş tarafında. Neler yazmışız? Evet, 25.35 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek dirençleri verdikten sonra da gram gümüşte bugün yani dün 6.87'den bir düşüş trendi başlayacak gözüküyor. Destekler 6.75'ler burada çok önemli. İkili dip noktasıydı. Oraya kadar inme ihtimalimizin olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Burada öncelikle ons gümüşe baktığımızda yine 25.35'ler üzerinde tutunmayı başardık gözüküyor şu aşamada. Hareket fena değil arkadaşlar. Ons altına göre daha iyi bir grafik olduğunu ben gözlemliyorum. Bakın buradaki hareket eğer 25.6'ları yarın kırabilirse yukarılarda daha üst noktalar var. 25.8 gibi seviyeler. Ama şu an göstergeler 25.8'in ötesini şimdilik göstermiyor. Umarım şu 25.6'ları kırabilir arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz.
Yine bir sıkışma var. 25.6'ları kıramazsa hızlı bir şekilde 25 dolarlara doğru inişte başlayabilir. Buna karşı da dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Yatay hafif yükseliş devam ediyor ons gümüşte. Peki gram gümüşe geçtiğimizde ise arkadaşlar burada bizim hareketin aslında 6.88'den bir düşüş trendi başlattığını ve 6.75'lere kadar gittiğini gözlemliyoruz. Burası ikili dip noktası oldu. Buradan da geri sekmesi gayet doğal. Dolar TL'de de zaten bir toparlama geldi ve yükseliş trendine doğru geçme durumu mevcut. Eğer yarın arkadaşlar 6.90'ların üzerinde kalmayı başarırsa tekrardan bir yükseliş trendi oluşacaktır diye düşünüyorum kısa vadeli. Ama burada asıl yükseliş trendinin başlaması için burada 7.04, 7.03'leri kırmamız gerekiyor. Yoksa burada arkadaşlar 7.20, 7.50, 7.70, 7.80 gibi rakamların oluşması mümkün değil. Şu aşamada 8 TL'leri soran arkadaşlar yine karşımıza çıkabiliyor. Bunlar mümkün değil arkadaşlar. Şu aşamada biz 6.75'lerde mi dip var yoksa daha bir alt noktada 6.65'ler civarında bir noktada arkadaşlar bu noktayı aktarmıştık hatırlarsanız orta uzun vadede. Yani şu bölge arkadaşlar artık burası dip yapma çabalarımızın olması gereken nokta olduğunu düşündüğümüzü paylaşmıştık. 6.75'lerde ikili dip yapmamız bakalım yukarı doğru taşıyacak mı? Dolar TL'deki hareket çok önemli burada. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Peki şöyle bir özet yapalım artık şimdi. İkisini birleştireceğim. Ons altında 1814 altında kalmak pek iyi değil. 1814 altında kaldıkça düşüş riski artar. Bugün yatay yükseliş trendinde, yani şöyle diyeyim, yatay kıyıdan kurtaracak gibi gözüküyor. Yarın daha da riskler artabilir. 1823'te üstte direnç. Peki destek dirençleri de yazalım yine. 1808, 1802, 1795, 1790. Direnç noktasında 1814 artık direnç oldu. 1823 yazalım. Sonrasında da 1830 seviyesini yazdıktan sonra gerisini yazmaya gerek yok şimdi. Gram altında düşüş trendi devam ediyor. 492 altında, pardon, altında kaldıkça 483 önemli bir destek bizim için. Buralardan alıcı buldu gerçekten. Ancak 492 aşılmadan yükseliş trendinden bahsedemeyiz. Peki destek dirençleri yazalım. Şu an için 488 yazabiliriz. 485, 483, 480'i yazmayacağım. Direnç noktasında ise 490, 492, 495 rakamlarını yazabiliriz diye düşünüyorum ben. Gümüşe geçersek gümüş onsta hafif yükseliş trendi devam ediyor. Ancak 25.6 kırılmazsa tekrar 25.1'e dönebiliriz. Destek dirençleri yazalım. 25.5, 25.2, 25.1, 25 dolar yazalım ya da. Direnç noktasında ise 25.6, 25.8 ve 26 dolar var. Gram gümüşte 6.75, şöyle diyelim 6.88'den başlayan düşüş trendi 6.75 ikili dip noktasından dolar sayesinde daha çok destek buldu. 6.90 üzerinde kalabilirsek yarın yeniden yükseliş trendi başlayabilir. Ancak asıl yükseliş trendinin güçlü olarak oluşması için 7.04'ler kırılmalı yukarı diyelim. Destek 6.88, 6.85, 6.82. Artık 6.75'i yazmayacağım çünkü ikili dip yaptığı için. Direnç noktası ise burada 6.90'ı yazalım. 92 yazabiliriz. 6.90, 6.92, 6.95 rakamlarını ve uzak tarafta da 7 TL'ye yazabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde özeti yaptık. Önce altını göstereyim size şöyle. Sonrasında da gümüşü göstereyim. Son olarak aklıma sonradan geldi arkadaşlar. Burada XAU, XAG yani altın gümüş rasyosuna baktığımızda altının gümüşe karşı güç kaybettiğini gözlemliyoruz. Bu güç kaybetme devam ediyor. Yani Bugünlerde arkadaşlar gümüş altına göre daha iyi performans gösteriyor. Bizlere bunu gösteriyor günlük bazda. Aylık baza baktığımızda da yine toparlanma durumu var aylık bazda altın tarafında. Belki birkaç ay sonra durum daha iyi olabilir ama orta vadeye baktığımızda ise daha da zayıflama durumu oluşabilir. Burada yine gümüş altına göre daha iyi performans orta vadede, yani önümüzdeki birkaç ay boyunca eğer biz burada 70,5'ları kırarsak arkadaşlar gümüş altına göre daha da güçlenecek diye yorumlayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Peki şu son özetimize geri dönelim. Evet, özetimizi de bu şekilde koyduktan sonra kaydediyoruz ve son olarak arkadaşlar yine teknik analiz konusunda bilgi almak isteyenler varsa eğitim konusunda arkadaşlar bu adrese mail atarak bilgi alabilirler. Herkese iyi akşamlar.